İstanbul Esenyurt'ta dünya evine girecek çift konvoy oluşturdu, yola çıktı. Bir caddeden geçerken de çocuklar araçtan zarf almak için alışılagelmişin dışında bir yönteme başvurdu. Gelin arabasının önünü çöp konteyneriyle kestiler. Düğün konvoyundaki bazı kişiler konteyneri çekip yolu açmaya çalıştı ama bu sefer de çocuklar cama asıldı.
Çocuklar gelin aracının önünü çöp konteyneriyle kesti. Otomobilin etrafını sarıp para istedi.
Bizim mahallenin çocukları biraz akıllı, konteyner çekmişler.
Esenyurt'ta öğle saatleriydi. Çiftin en mutlu günüydü. Araçlarını süslemiş, konvoy oluşturmuş, yola çıkmışlardı. Düğün salonuna gitmek için de bu cadde üzerine geldiler. Bu sırada tüm konvoy kornaya basıyordu. Ara sokakta oynayan çocuklar da konvoyun sesini duydu. Hemen harekete geçti, caddeye çıktı. Amaçları gelin arabasının önünü kesip para dolu zarf almaktı. Bunun için de herkes aracın önüne atlayacaklarını düşünüyordu ama o çocuklar alışılagelmişin dışında bir yöntemle aracın önünü kesti. Buradaki çöp konteynerini aldılar. O aracın geleceği caddenin üzerine koydular.
Düğün konvoya geçtiği zaman risk almasınlar diye önlerine bir şey koyuyorlar. Çöp konteynerini çekmişler. Taktik yapmışlar. Evet.
Düğün konvoyu durmak zorunda kaldı. Bu sırada gelinle damadın yakını da araçtan indi. Yolu açmak için çöp konteynerini çekmeye çalıştı. Çekti de ama bu da çocukları durdurmadı. Gelin arabası gitmeye çalışsa da izin vermediler. Peşine takıldılar. İçlerinden araca asılanlar bile vardı.
Biz de küçükken, çocukken düğün arabalarının önünü kesiyorduk.
Parayı alınca da aracı kovalamayı bıraktılar. Konvoy da yoluna devam etti.